Türkiye'nin en agalarla eğlenmek için hanımdan izin koparamayıp Sweet Bonanza oynayan kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Buğra.
Ben Derya.
Bugün 900 TL gibi mini minnacık bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün kasayı katlamaya çalışacağız. Bakalım İnşallah ne kadar katlayabileceğiz göreceğiz.
İnşallah. <laughs>
Şimdi ilk 900'lük satın alımımızı yapıp oyunumuza başlıyoruz.
Evet efendim.
Bakalım neler olacak efendim. Oy!
Ne oldu? Ne oldu?
Overlock makinesi ayağıma geldi. <laughs>
Halı, film, yolluk, bak kenarına. Ama biz artık Sweet Bonanza'yız aşkım.
İğrenç bir espriydi bu arada.
<laughs>
<laughs> Kendimden utandım.
Olsun, alıştım ben. Bak sana her türlü destek oluyorum. Olsun.
Bugün de agalarla takılmak için izin alamayınca
Sonucu gene Sweet Bonanza bilgisayar başı. <laughs>
siz de hanımlarınızdan izin koparamıyorsanız lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Aa, çok iyi bir yere denk geldim. Yorum yaptığınız için kanalı izleyip, abone olup, bildirimlerinizi açıp ve bir beğeni yaptığınız için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz.
Yapmayanlara da teşekkür ederiz.
Evet, her türlü şekilde çok çok ama çok teşekkür ederiz.
Destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Gerçekten bizi çok motive ediyorsunuz.
İnanılmaz hoşumuza gidiyor.
Hepinizin eline, ayağına, gözüne, bilimum bütün organlarına sağlık diyelim.
Maşallah ne güzel öttü.
Harbiden ha, güzel patladı.
Maşallah maşallah.
Ne ödüyor? Güzel.
Neyi?
1200 falan yaptık aşkım. Güzel.
Çok iyi. 900'e başladı.
Ben şeyi düşünmeye başlamıştım.
Ne?
300 lirayı nasıl katlayacağız diye düşünmeye başlamıştım.
<laughs>
Şimdi 1200'den devam edelim.
Devam edelim.
All-in'lerin günü bugün ya. Kasa küçük olduğu için all-in yapıyoruz arkadaşlar.
Büyütmeye
Siz şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz kendinizi isterseniz. Hani biz oyuna girmeden önce birazcık farm yaptık. Bilginiz olsun.
çalışıyorum. Ay.
Siz de ay harbiden ay.
Ay. Ay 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 gitti. Gitti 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 gitti.
Zılgıt çek. <laughs>
<laughs> Gitti.
Siz de isterseniz oyuna girmeden önce bir tık farm yaparak ya da direkt satın almadan farm yaparak oynayabilirsiniz. Size bırakıyorum.
Çok eğlenceli oluyor. <laughs>
Size bırakıyoruz arkadaşlar. Hadi oyun oğlum burayı be.
Benimki geldi.
Ayrıl da gel. Muz ver, erik ver. Sonra dile benden ne istersen paşam, üzüm.
Harikasın. Oy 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 oy.
Tamam güzel.
Neler oluyor oralarda Buğra Bey?
Bugün yaptığımı yapmadı. 89x 5286 lira.
Çok iyi. Çok.
Bayağı iyi. Küçük kasaya, vallahi küçük kasaya ilaç gibi ödeme.
900 TL'den buralara geldik. Maşallah.
Çılgın Buğra Bonanza'yı coşturuyor.
Yine vurgunlardasın.
Öyle bir video vardı ya, çılgın zurnacı annesini coşturuyor. Annesine zurna çalıyor.
<laughs> Bizimki de evde Sweet Bonanza oynuyor.
Vallahi ne yapalım aşkım ya. Seviyoruz ya.
Güzel ama.
Hadi çarpan be. Güzel.
Bir tane daha verdi.
15 verdi. Yeter. Yeter. Çok şey yapma. Çok şey yapma.
Hadi hadi hadi.
Güzel satın alımı çıkardık. Gene kar.
Çok iyiyiz aşkım.
7 tane spinimiz var. 10 numara.
Maşallah. <laughs>
Yine Adnan hocam konuşuyor.
Ne diyeyim?
Yine kurban olduğum yakışıklı kardeş hocamla beraberiz. Hocam bugün nasıl bir sohbet yapacağız inşallah.
Ne? Ya hocacığım bugün hocacığım mı diyeyim, hocacığım mı diyeyim, ne diyeyim?
Hiç Adnan Oktar izlemedin mi?
Nasıl izleyebilirim Allah aşkına?
Aa, benim favorimdir ya.
Yani tamam, videodan sonra izleyelim.
Yakalandı. Yakalanmasaydı iyi olacaktı.
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ha, bak şu an iyisin. Uçuyorsun Melih. Melih uçuyorsun.
Bak uçağın kalkıyor.
Kalkıyor şu an uçuyor.
Üniversitesine Amerika'ya gidiyoruz.
Durum nedir?
Vallahi güzel aşkım ya. Buradan da kâr ettik.
Ne maşallah maşallah.
Öde bayağı spin boş geçti ama olsun. Güzel.
Olsun. Aa, olmuşuz.
6000 yaptık kasayı.
Daha ne olsun, 900 TL'den 6000 yapmışız.
Ama devam ki. Çok aşırı büyük almayacağım şimdi.
Tamam. Ya yapıyorsun.
1800 daha aldım.
İlerleyelim.
Çok da şapmamak lazım. Çok da şey yaparsak sıkıntı olabilir.
Yani. Evet. Olabilir. Evet, verdi.
Neyi verdi aşkım? 9 lira verdi.
Karpuz verdi.
Keselim.
Muz verdi. Mavilerden de verseydin ya.
Neyse.
Üzdü. Aha verdi.
Hadi muz karpuz be.
Üf ya.
Ya ilk şeyleri patlatıyor, sembolleri patlatıyor da güzel takla yok.
Devam etsin ya. Oo.
Hadi.
Birazcık daha oynasaydın ya. Çocuğum niye böyle şeyler yapıyorsun?
800 lirasını kurtardık. 4 spinde biraz daha kurtarırsak.
Aşkım yani. Umarım.
Hadi bir çılgınlık 100x falan be.
İnşallah. Olur. Az önce geçti, benim içime oturdu. Bir gelse.
Ne duruyorsun?
Helva yapsana.
Helva yapsın.
Helva yapsana.
Aşkım kurtaramadık ya. 1000 lirasına yakın kurtardık.
Bura.
Ya 900 lirayla başladık, 5300 kasamız ya.
Tamam. Bura ne diyorsun?
No problem. Kimin alacağım aşkım?
İyi tamam hadi al.
Merdiven yapıyorum.
Merdiven.
Merdiven taktiği.
Tamam.
Böyle şey yapıyorsun merdiven taktiğini.
Ne yapıyorsun?
Onunla ilgili bir tane video çekeriz bir ara.
Olur.
Sıra sıra aşkım. Mesela 1600'de başlıyorsun ya.
Evet.
Kasan müsaitse 1600, 1800 olarak arttırıyorsun. Düşersen düşürüyorsun.
20x verdi.
Güzel.
Bir takla.
Çok iyi.
Neyse. Taklayı yapmadı ya.
Olsun aşkım.
Taklayı yapsa neyse yarısını kurtardık.
Yani şu an yine. İnşallah daha devamını da kurtarmak ümidiyle.
İnşallah hocam, inşallah.
İnşallah inşallah. Maşallah. Ay, çok açık mesaideler galiba.
Evet, senin jelibonlar mesaiye başlamış bugün galiba.
Evet.
Bugün bol bol patlıyorlar.
Oo. İyi. Aşkım 2000 oldu.
Kar çıkardık. 4 spinde de kar koymamız lazım şimdi.
Koyarız koyarız. Sweet Bonanza güzellik yapar şimdi bize.
Aha, yeşiller çok iyi.
Çok iyi.
Güzel, güzel.
Ay.
Bayağı iyi. 3400 lira çiçek.
Burak çok iyi oldu bu.
Ne duruyorsun?
Helva yapsana.
Helva sana.
Helva yapsana.
Gerçekten güzel oldu.
Evet.
Gene böyle böyle ben yılbaşı tatilinin parasını çıkarırım.
Ben de beğendim. Oy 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 oy. Ya insan böyle der mi hiç? Ayıp denen bir şey var aşkım.
Şimdi ne var bunda ya?
Aa.
Allah Allah.
Aa. Ayıp.
Alıyoruz ye.
Hala benim haberim yok ne yapacağımızdan.
Yemeyelim mi? Arkadaşımızın biri şey yazmış.
Hı.
Derya demiş planın sonunda sürekli ne oluyor diye.
<laughs>
40 yılın özeti yazmış.
Hala böyle yaptığım yorum gördün mü?
Gördüm.
Yani mükemmel.
Haklı bu arada ya. Harbiden haklı.
Ne yapayım? Kral yapacak bir şey yok. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Her birini tek tek okuyup gülüyoruz.
Gerçekten.
Mutlu oluyoruz.
Bütün yorumlarınızda galp atıyoruz.
Evet.
Hepsine bakıyoruz arkadaşlar. O yüzden istediğinizden, içinizden geldiği gibi yorum atabilirsiniz.
Gönderin gelsin.
Biz hepsini tek tek üşenmiyoruz, okuyoruz.
İnceliyoruz.
Bakıyoruz, kendi aramızda konuşuyoruz, ediyoruz. İyi kötü yorum yapan herkese teşekkür ediyoruz. Saygı çerçevesinde yorum yaptığınız sürece olumlu ya da olumsuz bütün yorumlarınıza açığız.
Aynen öyle.
Yeter ki hakaret etmeyelim.
Evet hayatım.
Birbirimize saygısızlık yapmayalım.
Onun dışında zaten gayet hepiniz çok tatlış tatlış yorumlar yapıyorsunuz. Bunun için de çok ama çok teşekkür ederiz.
Bu arada son bir tane daha alım yapalım mı kapatmadan?
Yapalım.
Böyle ama kaç yapalım ya? 9200 kasa.
Bilmiyorum.
Büyütsek mi acaba? Bir tık büyük mü alsak? Çok az. Ama kaç alsak onu bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum hayatım.
Bir ver.
Fikrim yok.
Vallahi benim diyor. Niye böyle tıkandık? O zaman ben kafama göre alıyorum bir tane.
Biraz... Ay, Bura.
Ne?
Bura çok aldı.
Kaçtı bir şey olmaz. 5000 var içeride. Tam bu son. Bak bir daha almayacağım. Son oldu.
Tamam. Tamam.
5000 var. 900, en kötü 905'e katladık der. Mutluluklar dileriz yani.
Tamam aşkım.
Ne diyorsun?
Ne yapayım? Helva yapsana. Benim de dilime taktı.
Çok güzel ama ya. Çizgiyim.
Verdi.
Hadi maviler. Hadi 300.
Oo, X, X yolla, X yolla, X yolla. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
10x'i verdi. Ah be. Hadi biraz daha be.
Bir tane daha yolla. Hadi.
Hadi oğlum çok güzel taklasın ya.
Of. İyi değil mi şu an?
Ne ödüyor?
Ne ödedi?
6, 5. Güzel güzel. 10.000'in üzerine çıktı herhalde kasa.
Çıktı aşkım.
Sana bir şey diyeyim mi? 900 lira çok iyi ya.
Ya bence de harika bir küçük kasa ayağımıza geldi.
Vallahi.
Şeyiz ya, ne denir ona? Overlock makinesiyiz.
Vallahi. Küçük kasa ayağınıza geldi.
Halı, kilim.
Yok, halı kilim olmaz.
Hayır. Sweet Bonanza.
Küçük kasa ayağımıza geldi. Bonanza kenarına vurgun yapılır.
<laughs>
Tamam bırakalım.
Bırakalım aşkım.
12.300 lira yaptık kasayı. Biz burada bırakıyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimlerinizi açmayı ve beğenmeyi mutlaka unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.